Tülin Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugünkü konuşmanız çok güzeldi. Ben özellikle mimarların orkestra şefi yerine kolaylaştırıcı olması üzerine çok not aldım. Tam da aslında oradan size sorum şu. Bu kadar işte politik, ekonomik, sosyal etkiler var dünyada ve biz sadece kendimizi bir mimar olarak artık konumlandıramıyoruz. Hatta çok yakın zamanda Leslie Locke'un aslında RIBA ödülünü alırken söylediği mimarlık disiplini ve mimarlık pratiği arasındaki o farkın kapanması ile ilgili güzel bir cümlesi vardı. Sizin durduğunuz yerden bu kadar aslında sivil toplumla, kamuyla ve bir yandan da mimari pratikle iç içesiniz. Nasıl tanımlamalıyız kendimizi?
Yani tabii mimarların kendi kişisel ilgileri de burada etkin rol oynar bunun cevabını oluşturmakta. Öyle görünüyor ki ben bu toplumsal meselelere biraz meraklıymışım. Yani bir zaman gelmiş benim için. Ama ben kolaylaştırıcı tanımını çok daha uygun buluyorum gerçekten de. Çok çok uzun yıllar orkestra şefi olarak tanımlandı. Ama kolaylaştırıcı olmak daha önemli. Çünkü orkestra şefi dediğimiz zaman bir büyük yaratım meselesinin bütün sorumluluğunu üstlenmiş tek kişi ve karar verici gibi algılanıyor. Evet, mimarın sonuçta bir sorumluluğu üzerine alıp bir imzayı bir yere koyduğu için bir sorumluluğu var. Ama orada nasıl oluşturduğunuz önemli. Yani o sorumluluğun altından nasıl kalkabildiğiniz önemli. Ben diyalog yoluyla kalkmanın daha kolay olacağını düşünüyorum. Yani şunu da yapabiliriz. Araştırdım, falancayla konuştum, filancayla konuştum, bu sonuçlara vardım ve böyle tasarlamalıyım.
Hı hı.
Bir böyle yapmak var. Bir de gerçekten farklı farklı ortamlarda sadece ayrı ayrı konuşarak değil de insanların bir arada konuşmasını sağlayarak, yani o birbirini anlama, kabul etme ve ortak sonuca varmanın tasarımını yapmak meselesi var. Oradan gelen çıktının tasarımını yapmak, onu ete kemiğe büründürmek meselesi var. O bana çok daha rahatlatıcı demeyeceğim ama daha sorumluluğun paylaşıldığı, yükü daha az bir durum gibi geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aslında bir yanda hani mimarlık eğitimi günlerime geri dönüyorum. Ben 2009 mezunuyum ve o dönemdeki hani son 4 yılıma baktığımda biz aslında gerçekten o kolektif üretimin içindeydik. Hiçbir zaman bir orkestra şefi olmak yerine birlikte ne yaptığın, işte projenin aslında beraber alınan notunun değerli olduğu bir eğitimdi.
Evet.
Belki o şimdi biraz daha bu genç mimari pratiklerle öne çıkıyor. Siz de bugün örnek verdiniz aslında. O konuda aslında böyle bazen çok umutsuz hissediyorlar bence yeni mezun olanlar. Özellikle bu teknolojinin gelişmesi daha yalnız da hissediyorlar. Ne önerirsiniz aslında? Neyin farkında olmaları gerekiyor?
Bunun cevabı da duruma göre değişebilir. Neyin farkında ol. Bir kere bütün konular, özellikle şehir için bir şey tasarlıyorsak, şehirle ilgili bahsedebileceğimiz bütün konular neredeyse birbiriyle ilişkili. Onlar böyle bir örüntü halinde bir ağ oluşturuyorlar.
Hı hı.
Bir konunun üzerine odaklandığı zaman başka bir yerden çıkabileceğini bir kere kabul etmeli. Kullanıcılar çok farklı.
Doğru.
Onların farklılığını kabul etmeli. Ve denemekten kaçınmamalı. Yani çok farklı farklı durumlar için denemeler yapmalı.
Hı hı.
Bunun üzerine gitmek gerekiyor bence.
Hı hı.
Çeşitlilik, çeşitliliğin var olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bir de herkes adına bir karar almamak gerekiyor.
Doğru. Doğru. Aslında zaten o söylediğiniz farklılıklardan o kararların da ne kadar farklı ve herkes için ne kadar farklı şeylere tezahür ettiğini görüyoruz.
Evet, yani insanlar artık çok çok uzun yıllar bu böyle yaşandı hep. Yani birilerinin yetkisi vardı ve onlar başkaları adına böyle olacak, böyle yaşanacak, mekan böyle kullanılacak falan gibi karar verebiliyorlardı. Bu hala da böyle oluyor birçok defa aslında ama neden benim nasıl yaşayacağımı sen söylüyorsun? Neden ben senin uygun gördüğün bir biçimde yaşamak zorundayım sorusu giderek daha fazla soruluyor.
Hı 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 hı. Peki son olarak bu tabii çok konuşuluyor. Yani bizler belki bunun ekolojik ya da hani çevresel zaten etkisinin farkındayız ama bir yandan da sosyal de o sürdürülebilirlikle çok ilişkili aslında bahsettiğiniz katılımcılık, o çeşitlilik. O konuda yani sadece bir hani mimari üretimin ötesinde sivil toplumda yer almak olabilir, farklı olabilir. O konuda ne önerirsiniz aslında? Neyi yapmak iyi gelir bize? Yani o kendinin kendi bağlamında nasıl duralım dünyada? <laughs>
<laughs> Bana hep böyle çok
Zor, zor mu?
evet zor bir soru çünkü ben kendi perspektifimden bunları söylüyorum.
Evet. Çok, evet.
Herkes için çok çok farklı olabilir.
Farklı.
Ben kendi perspektifimden cevap vereceğim bu soruya.
Tabii ve bence de kendi bağlamımızda.
Yani ben dün şeye gittim. Jane Goodall'ın söyleşisine gittim. Şempanzelerle ilgili çalışıyor Afrika'da. Hayatının çok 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 büyük bir kısmını orada geçirmiş. Ve şempanze nüfusunun azalmakta olduğunu, popülasyonun eksilmekte olduğunu görünce bir dakika burada yolunda gitmeyen bir şeyler var demiş. Orada insan nüfusunun çoğaldığını ve doğal yaşamın tehdit altında olduğunu görmüş. Şempanzelerin popülasyonunu zorla çoğaltmak yerine perspektifi değiştirmiş.
Değil.
Yani sorunun çözümünü başka bir yerde aramaya başlamış.
Hı.
Bir başka noktaya ağırlık verirsem burada da fayda sağlayacağım gibi. Ve çok büyük hedeflerin peşinde koşmaktansa o Perspektifi değiştirdiği noktada küçük ama etkisi giderek artan bir yöntem seçmiş kendisine, onu belirlemiş ve giderek de ağı genişliyor.
Daha.
Yani bu yayabildiğimiz etkinin farkında olmamız gerekiyor bence.
Hı.
Ve bunun da yani dünya için ne kadar iyi sonuçları olabileceğini fark edebilmemiz gerekiyor. Mesela insan haklarından bahsettik, 1 Mayıs'tan bahsettik. Yani işçilerin insanca yaşıyor olması aslında çevre için de iyi bir durum.
Kesinlikle.
Kent mekanı için de iyi bir durum, ulaşım için de iyi bir durum, eğitim için de iyi bir durum, insan sağlığı için de iyi bir durum.
Değil. Evet.
Yani bunlar hepsi birbiriyle ilişkili.
Evet.
Hangisine ilgi duyuyorsak bir tanesini yakalayıp oradan böyle derinleşmeye doğru gitmemiz gerekiyor zannediyorum.
Evet. Konuşmanızda bahsettiğiniz umarım o neşeyi bu bakış açımızı değiştirerek ve bir şeyleri aslında üreterek kazanırız demek.
Yani neşe önemlidir gerçekten.
Çok önemli. Evet. Çok güzel.
Sorunların yükünü azaltır ve birbirimizle iletişimimizi rahatlatır. Onun için neşeyi elden bırakmamak lazım.
Çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.